Uzun Aile T V'den herkese merhabalar.
Uzun Aile T V'den herkese merhaba.
Merhabalar.
Yeni bir oyunla yine karşınızdayız. Bugün konseptimiz Şirin Baba ve Şirine değil aslında bunlar seviyorlar.
Şirin Baba.
Ne? Bir de süslü şirin var.
Önde renklerimiz var. Hepsinin kutuları var.
Şirin Baba.
Şişi.
Şurada renklerimiz var şurada.
İki tane atan kazanır.
Şurada
Evet.
Like atın.
renklerimiz.
Bunları bırakalım artık oyunumuza şurada dursun.
Hmm.
Evet, kenara alabiliriz onları.
Sen de kendi masana koy. Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Bye bye.
Evet.
Gözlükleri çıkartalım bence biraz daha rahat oynamak için. Ver bana gözlükleri.
Evet.
Evet, taş kağıt makas yapıp oyunumuza başlıyoruz.
Kuzey hazır mısın?
Tamam mı? Hadi. Sen arkana dön, bakıyorsun sen.
Hadi başlıyoruz.
Evet, taş kağıt makas. Dön. Öykü birinci, Kuzey ikinci, ben üçüncüyüm.
Aa, ülke kağıt mı yap?
Öykünün topları pembe. Kuzeyinkiler mavi, benimkiler turuncu.
Evet, herkes ikişer top atıyor. Hangi rengi attığınızı ben söyleyeceğim.
İki tane al, bekle.
Siz renkleri bilmiyorsunuz şu an, ben görüyorum sadece.
Hadi Öykü.
Öykü önce bir tane at annem. Aynı anda, aynı anda mı atacak topu?
Yani aynı anda atmayacaktı ama neyse bir daha at sen.
Birisine girdi.
Şimdi bir daha at kızım, hadi gel.
Tamam.
Bak bara bara ba.
İkisi girdiği anda söyleyeceğim ben rengi.
Evet, girmedi. Kuzey. Kuzey hadi devam edelim. Şaka yaptım, evet biliyorum. Kenara gelmen lazım ama.
Hadi.
Abin onu attığında.
Giriyordu ya.
Aa, olmadı.
Çok kolay. Tüh, ikisi de girdi.
Tamam, sıra sende Abdullah.
Sıra bende.
Çok kolay bir şey. En kötüsü hangisi acaba?
Evet, bir tane.
Hadi.
Ama sen ikisini de aynı yere atıyoruz değil mi?
Sıra bende.
Tabii ikisi aynı şeye, bardağa girecek.
Tamam. Tamam.
Ben vereceğim sana. Al.
Ne? Bende.
Öykünün az önce attığını takip edeceksin moderatör.
Evet, bakıyorum ben.
Moderatör. Yer değiştiriyor.
Aa, dur. <laughs>
Tamam. Evet, son hakkın. At. Son bir tane atacağım.
Öykücüm aynı yere atıyoruz Öykücüm.
Son bir tane atacağım.
Aynı yere atıyoruz topu.
Aynı bardağa atacaksın. Attığın bardağa bak, ona doğru atacaksın kızım, hadi.
Biraz hızlı atsaydın annem.
Çarptı hadi.
Evet, atamadık.
Tamam.
Devam edelim.
Kuzeycim sıra sende.
En güzel.
Hadi bir tane girsen. Girdi.
Wow, haydi bakalım.
Onu atmaya çalışacağım. Tüh, hızlı attım.
Neyse.
Biraz.
Sıra baba da.
Yes. Ben niye yes diyorum ki?
Oo, pembeyi açıyorsun.
Evet. Pembe. Şu.
Şu
Pembeyi açıyorsun. Evet, ikisi de aynı yerde.
O bardağı oradan alacağız artık.
Tamam.
Ben
Önce bir açalım istersen hediyeyi.
annem alır.
Şöyle bir gösterir misin?
Sen şöyle bir göster önce.
Çok güzel.
Hediyemiz burada.
Tatlış.
Bana doğru gösterir misiniz ona? Evet.
Dur şimdi şunu çıkartalım.
Biraz yakınlaştırayım da göstereyim.
Öykü sana da bu çıkar. Bak bu da
Biraz
Şunu bir çıkartayım ben.
güzel. Bak şu sarı da güzel.
yakınlaştırıyorum.
Ama büyük ödül bu.
Hadi sen aç. Sen aç.
Bakalım.
Aa, pembeden pembe çıktı.
Oo.
Aa! Pembeden popkek çıktı. Tamam. Gel.
Devam edelim. Ee, şey, topları almamız lazım oradan.
Bunu kenara, kenara koyalım şimdi.
Bir saniye.
Ben pembe istiyorum.
Ben şunu alayım.
Tamam kızım, sen pembesin zaten.
Bir saniye, oyunu durduruyorum. Topları alıp geliyorum. Çünkü renkleri kimse bilmiyor.
Tamam.
Evet, bardağımızı aldık. Devam ediyoruz.
At.
Öykü atmadı mı?
At.
Öykücüğüm aynı yere atıyoruz, tamam mı?
Ama ben
Bak şunu atacağım Öykü, şunu atacağım.
Hey, ikisini de. İkisini de. Evet, ikisini de aynı yere at.
Evet evet.
Hadi atmıyor.
Bak şuradaki. Şuradaki.
Hadi at böyle topu.
Hadi.
Şöyle at.
Biraz hızlı at anneciğim. Biraz hızlı
At topu.
Seni bekliyoruz.
at, tamam mı? Ha, biraz daha hızlı atacağız.
Evet, olmadı. Al onu Kuzeyciğim. Biraz daha hızlı atar mısın Öykü?
Bak şöyle. Öykü topu böyle gittir.
Al.
Heh.
Evet.
Evet.
Tamam.
Giriyordu ya.
Evet, şimdi sıra Kuzey'de.
Kuzey sıra sende anne.
Kenara gel.
Sıra sende. Aynı yere atıyoruz, tamam mı?
Kenara gel.
Aynı yere. Evet. Biraz yavaş atalım. Çok hızlı atıyorsun sen de.
Giriyor mu?
Evet. Ama ikisini aynı yere atmamız lazım.
Oo.
Fake
Benim bir dakika çekil bakayım.
Dur ben seni kucağıma alayım.
Dur dur dur. Dur. Yok, kalsın kalsın yerinde kal kızım.
O zaman bu.
Tamam kalsın annem orada, elleme sen.
Hadi. Aynı sıra girdi mi?
Daha önce onu atmamıştın değil mi?
Daha önce o ona at...
Sen görüyorsun.
Ben, ayo benim bardağı.
Ay ona Öykü atmıştı. Sen onun yanındakini atmıştın.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Aa Abdullah, ikinci rengimiz mavi.
Bu mu?
Mavi kutuyu alıyoruz.
Mavi mi lacivert mi?
Mavi.
Evet.
Ben açacağım.
Ya.
Lacivert ayrı, mavi açıyoruz şu an.
Al sen böyle aç hadi.
Boş.
<laughs> Boş çıktı.
Aa gerçekten mi? <laughs> Boş çıktı.
İyi ki bana çıkmamış. Bana çıksın diyordum, bana çıkmamış.
<laughs> Şimdi
Ben bardağı alıyorum.
Öykü'de.
Evet, bardağı aldık.
Ben sana vereceğim.
Devam ediyoruz şu an. Öykü sen de birazcık bir tık hızlı atalım anneciğim.
Ama bak Öykü biraz daha böyle at bak kızım, tamam mı? Şöyle at.
Biraz hızlı at annem.
Çok hızlı. Hızlı.
Çok değil.
Çok değil aslında.
Biraz böyle at. Heh.
Evet, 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 evet. Hadi, hadi,
Evet.
Benimkine gir diyordu.
hadi. Aa, son dakika geri düştü.
Evet, hadi bir daha aynı onun gibi hızlı at. Hızlı at biraz daha.
Bunun gibi hızlı atabiliriz.
Hadi be.
Evet.
Aa.
<laughs> Bir şey olmaz.
Bir dahaki sefere şansınızı deniyoruz.
Oya
İki tane mi girdi?
Hayır, bir tane.
Onda iki tane var. Bir tane var değil mi?
Bir tane.
Okey.
Diğerinde miydi?
Bu tarafta diğerinde.
Söyleme. Sonra sen aklına tutacaksın.
<laughs> Tamam.
Tamam var burada. Var bak.
O kadar yardımcı olabiliriz.
Giriyor. Tüh be.
Maalesef.
Tüh be.
Hayır.
Sıra bende.
Babanda.
En sondakine girmesi lazım.
Babanda şimdi.
Ben yedek alayım da toplarını.
Evet.
Bir tane var değil mi?
Evet, bir tane var.
Ya. Babam bütün ödülleri alacak.
Aa, üçüncü rengi açıyoruz.
Hayır ya.
Hangisi?
Yeşil.
Dur, yeşil öykü.
Yeşili açıyoruz. Bir saniye. Üçüncü. Bütün paketleri herhalde Abdullah açacak çocuklar.
<laughs>
<laughs> Bakalım dolu mu bu sefer?
Ah.
Şans bana küsmüş.
Bakıyoruz.
Artık babama.
Ne çıktı?
Kruvasan.
Oo.
Kruvasan.
Evet.
Bonjour.
Evet.
Ben şimdi hemen bir bardağı kaldırıyorum. Evet.
Tamam Öykü, ben sonra yapacağım.
Bardağı kaldırdım. Şimdi tekrar devam ediyoruz.
Tamam aldım ben. Aldım. Hadi.
Kuzey'in bir topu var. Abdullah'ın bir topu var.
Öykü de.
Hadi.
Devam ediyoruz.
Tamam yaklaşmak yok.
Sıra Öykü'de.
Yaklaşmak yok, yaklaşmak.
Öykücüğüm.
Yaklaşmak yok.
Öykü hadi anneciğim.
Ya bırak yaklaşsın.
Yaparsın sen. Hadi kızım.
Şöyle at kızım.
Hadi.
Yaparsın anneciğim. Ama birazcık hızlı
Yaklaş.
Hadi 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 hadi.
atsaydı.
Aa, aldı mı ödül?
Anne.
Al bakayım.
Bir tane daha atacağız. Bir tane daha aynı yere.
Al bakayım.
Aynı yere hadi.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım.
Boş düştü.
Aa, boşa düştü.
Bir dahaki sefere atıyoruz, tamam mı Öykü?
Bir dahaki de.
Tamam, sen de kaldı.
Maşallah kana başı biz nasıl atacağız? Geri çıkartırım ben seni.
Hadi Öykü Kuzeyciğim. Hadi anneciğim. Aa, neyse. Tekrar.
Geliyordu be.
Oo, olmadı.
Tüh.
Şu tarafa mı yoğunlaşayım ben artık?
Hayır.
<laughs>
Benim yemimi yeme.
Bakalım Abdullah başka renk açacak mıyız acaba?
No no no. Açmayalım.
Evet, bu sefer Abdullah tutturamadı.
Evet, sıra Öykü'de.
Sıra Öykü'de. Öykücüğüm, attığın yeri biliyorsun.
Gel.
Baştaki bardağı atıyorsun.
Al.
Rengi de sürpriz. Hadi.
Aa, ödül olabilir.
Rengimiz sürpriz, tamam mı?
Ödül olabilir.
Ta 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 ta.
Olabilir.
Korkuyorum.
Tamam, çok gitme.
Ama öykü öyle.
<laughs> Tamam ya bir şey olmaz fazla.
Oradan atar mısın hadi?
At hadi kızım. At.
Aa, Öykü, evet Öykü açıyoruz.
Onda vardı değil mi? Tamam.
Açıyoruz.
Dur ben.
Kırmızı. Hayır, kırmızıyı açıyoruz.
Şu değil mi?
Evet, kırmızı yaz.
Ya.
Bir saniye dur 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 bir dakika yok açmıyorsun. Bunun içinde bir mavi bir turuncu bir pembe var.
Bir tane. Aa, şey Öykü'nün yok muydu hakkı?
Hayır herkesin açma açma dur.
Açma açma.
Aa, pardon, tamam o zaman diğer pembeyle karıştırdım ben o zaman.
Bir dahakine belki.
Tamam.
Hadi bir daha atman lazım.
Pembeyle karıştırmışım. Tamam,
Hadi at.
Hadi Öykü.
devam ediyoruz.
Ama Öykü ya.
<laughs> Çok yaklaşma hadi oradan at. At.
Ay hile var.
At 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 at.
<laughs>
Aaaa düştü gel.
Bir tane.
Sırayla sırayla gel.
Öykü, birer topun var. Kuzey sıra sende.
Sırayla.
Nereye atacağını biliyorsun.
Ne hile yapıyor.
Nereye atacağını biliyorsun. Hadi bakalım.
Hadi ama.
Yaparsın sen.
Yaparım ben.
Ama diyorum.
Olmadı. Bir tane daha atıyoruz.
Şu ortadan düz bir şekilde atarsam.
Bir tane daha atıyoruz.
Ya.
Çok az kalmıştı. Evet, sıra sende Apo. Oo.
Bir tane mi?
Bir tane. Aa!
<laughs>
Abdullah açıyor şu an.
Bir saniye.
Evet.
Kırmızı.
Kırmızı, evet.
Ama benim de.
Şöyle. Bir turuncu.
<laughs>
Benim de.
Abi.
İki turuncu bir mavi var.
Herkes birer tane at,
Al topunu.
Benim de.
attı topu.
Abi hile var ya.
Öykücüm daha bir sürü kutu var. Daha bir sürü kutu var.
Şimdi
Dört beş.
şunu koyalım.
Bir altı tane. Şu kadar var ya.
Al.
Bak güzel paketlerimiz var. Devam ediyoruz.
Babamın açmaması gerekiyor.
Evet. O yüzden şunlara yoğunlaşabilirsiniz.
<laughs> Ben,
Tamam mı?
Ben açacağım.
Aç.
ben nereye atacağım ki?
Ne çıktı? Ne çıktı?
Aa, <laughs>
Oo, çok
Bir tane
portakallı
güzel.
daha geçer.
Çok güzel.
popkek.
Acaba turuncudan ne çıkacak? Ben turuncudan portakallı çıkar diye düşünmüştüm ama.
Tamam.
Bilemiyoruz hediyeleri.
Bu benim.
Evet sıra Öykü'de.
Bu bana çıksın bu. <laughs>
Al Öykü. Gel. Ama bence buradan atman daha iyi, sen bilirsin.
Ben masadan atma.
Biraz hızlı atıyoruz. Öykü, Öykü topu hızlı atman yeterli.
Tamam hadi at.
Topu hızlı
İleri at.
At.
atsan anneciğim.
Tamam at. At hadi at.
Topu hızlı at bu tarafa. Bu tarafa at anne.
At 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 at.
Ama ya.
Ha, karışma.
Hadi. Aa, olmadı. Bir daha hızlı atar mısın?
Bir daha at.
Heh. Ama top nasıl böyle döndü ya?
Al. <laughs> Al olabilir olabilir.
Top nasıl böyle döndü ya?
Çok yaklaşma at.
Ama o kadar da değil ya.
<laughs> At hadi.
O... <laughs> Çok yavaş attım.
Oradan bir daha atalım.
Biraz hızlı atar mısın ona?
Of ya.
Çok yavaş attım.
Hile var.
<laughs> Gel düştü.
<laughs> Yine olmadı.
Gel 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 gel.
Kuzeyciğim, Kuzeyciğim sıra sende.
Gel.
<laughs> Bilmiyorum.
Ne yapacağını biliyor musun? Biliyorsun.
Hadi Kuzey.
Şu taraflara at annem sen.
Bir şey olmayacak ki zaten.
Hadi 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 hadi.
Bak tam köşeye doğru atarsan olur. Heh.
Hadi be.
Baba güçler. Ne kadarcık var.
Senin orada bir topun daha var.
Daha.
Ben Şirin Baba'yla konuşacağım.
Evet.
Merhaba Şirin Baba. Kaybediyorum.
Aha. Kaçtı.
Hiçbir şey açamadım.
Siyah bende.
Olmadı.
Açtım.
Sıra sende Öykü.
Ha.
Öykü sıra sende.
Bilmiyordum Kuzey. Öykü ya.
Ben şunları toplayayım.
Oğlum oradan da at. Olmuyor ki zaten.
Ben şunları toplayayım. Hazır Öykü oraya çıkmışken.
Birisi hile kullanıyor, birisi en çok açıyor.
At hadi. Hadi biraz hızlı olalım ama.
Tamam Öykü, o kadar da değil.
Hızlı olalım hadi. Hızlı hızlı hızlı.
<laughs>
Hadi.
<laughs> Doldu mu için?
Yok.
Bir tane daha atıyorsun. Bir tane daha. Hadi.
Oradan bir daha atalım.
<laughs> Döndü.
<laughs> Olmaz öyle. Hayır biraz geriye.
Atman lazım.
Biraz geriye.
Atman lazım.
Biraz geriye. Heh. Buradan at.
Atman lazım hadi.
Gelmeden hemen. Dur tam istediğin gibi otur. Heh. İstediğin gibi otur.
Atman lazım hadi.
Gideceğim bak şöyle atacağım. At.
<laughs> Biraz hızlı at annem.
Şöyle at bak kızım bak bak şöyle.
İnanmıyorum ya.
At gitsin.
Heh.
At gitsin.
Hadi Öykü.
Zaten kaybediyorum.
Oo, evet.
Aa! Çak.
Lacivert kutuyu açıyoruz.
Abi ben oynamıyorum ya.
Yardım kötü. Yardım.
İki tane pembe bir tane şey var.
Lacivert kutuyu. Evet. Lacivert kutuyu. Açabilir misin Öykü?
Dur dur dur.
Eline, eline lastik gelmesin anne.
Tam öyle değil. Şey olur. Elin lastik sıkışır kızım.
Kaybettim.
Kuzey. Şuraya.
Al kızım. Aç.
Şuraya.
Göster.
Atsam da bir şey değişmiyor.
Tamam bak. Gösteriyorum ben sana.
Ama ben bunu
Aa!
Oo.
yemeyeceğim.
Alpella çıktı.
Yemeyeceğim.
Tamam sonra yiyeceğiz artık.
Tamam sonra gider.
Sonra yiyeceğiz. Hadi yerine geç anne.
Gel.
Yerine geç hadi kızım. Kuzeyde mi sıra?
Gel.
Kuzey. Bak şurada senin bir topun var. Bak tam şurada başta.
Biliyorum.
Bak şöyle topu o tarafa doğru at.
Hangisinde?
Tamam artık masanın üzerine çıkmak yok.
Başta.
Hadi Kuzey.
En sonda mı?
Evet.
Buradan at sen yeter.
Şuradaki. Hadi bak sana yardımcı oldum birazcık, tamam mı?
Haksızlık olur yoksa abine.
Hadi.
Ama ben yapamıyorum.
Bir şey değişmiyor ki zaten. Hiç girmiyor.
Hadi Kuzey.
At gitsin.
Ah be.
Ah be. Çok yaklaşmıştık Kuzey.
Az önce de onda vardı Kuzey.
Çok yaklaşmıştık ama.
Girmeyecek ki zaten.
Ama öyle
Ben şeyi
Gel.
konuşmayalım bence. Tamam mı?
istiyorum.
Öyle konuşmayalım.
Gel.
Hiç ümidim yok vallahi.
Ama ben yapamıyorum.
Bak böyle atacağım. Biraz yavaş atacağım.
Allah Allah.
Olduğun yerden atıyorsun.
Al. Al.
Oo, nasıl girdi?
Ay.
Şimdi baba al senin olsun.
Tamam artık masaya çıkmak yok. Oradan atacağım.
Hayır olmaz. Al sen.
Olduğun yerden atıyorsun hadi.
Allah.
Hadi artık girdiği kadar.
Aha, gördün mü? Bir daha.
Hadi.
Az önceki gibi, az önceki gibi atsana Öykü.
Oradan atınca da oluyor. Öykü oradan atınca da oluyor. Hadi.
Az önceki gibi at kızım.
At böyle. At böyle gitsin. Heh.
Yoruldum ya.
<laughs> Evet hadi gel.
Tamam. Sıra Kuzey'de.
Kuzeyde.
Kuzey az önce çok yaklaşmıştık.
Hadi Kuzey.
Yine yaparsın.
Efendim.
Hadi.
Baba, baba.
Girmeyecek.
Ah.
Girmeyecek.
Baba.
Çok yaklaşmıştık. Ama olmaz ki böyle.
Baba. Ama ben masayı çıkınca
Girmeyecek. Girmeyecek.
Şunu atsın.
daha kolay yapıyorum.
O.
Babam kazanıyor işte.
Ah be.
Olmadı.
Ama ben de masaya çıkınca daha kolay yapıyorum.
Gel sıra sende. Hayır dışarı masaya çıkamazsın.
Olmaz hile.
Hadi at artık. Bak böyle at hadi.
Oradan at gitsin hadi.
Hadi hile.
Bak çok attın. Biraz daha yavaş at.
<laughs> Bu ışık hızında gitti ya top.
At ama biraz daha yavaş.
Hadi öykü, öykü, ayağım şişti.
Biraz daha yavaş at hadi kızım. Al. Al be kenardan bir
Aa.
Oyun.
dahakine bir dahakine bir dahakine.
Kuzeyciğim hadi.
Ben bu şeyi
Olmayacak deyip evlere kötü enerji gönder. Öyle de gitmez. Burada yerden atar mısın onu?
Böyle sürükleyeceğim zaten.
Köşeye doğru yaparsan gelir o.
Bak zıpladı gördün mü? Şöyle atsana babacığım ya.
Sürükle anne. Heh. Ah be, çok yaklaşmıştık anneciğim.
Ben bu şeyi istiyorum.
Yaklaş.
Sana
Kuzeyciğim şöyle atar mısın bak şöyle.
Bak babana bak, taktik öğren bak.
Giriyordu be.
Bak, bak baban nasıl atıyor.
Siye bende.
Zaten babam kazanacak diye.
Siye bende.
Evet hadi.
İstersen sen de kazanabilirsin.
Al. At Öykü.
Hadi. At gitsin hadi, at gitsin, at gitsin hadi.
Hadi Öykücüğüm.
At.
Bak gidiyordu al. Hadi bir daha.
Ne yapsak, bardakları birleştirsek mi acaba?
Bir daha hayır.
Hadi at kızım.
Hadi.
Hadi Öykü.
<laughs>
Oyun.
Kuzey sen de hemen.
Şey yapsana top kalmadı. Bir, sen topları topla biz rengi görmeyelim.
Tamam biz ben hemen topları gönderiyorum.
Ama
Toplarımızı topladık, döndük, başlıyoruz.
Hadi sıra Kuzey'de.
Kuzeyciğim hadi bakalım. Evet. Topu şöyle biraz yürüt.
Hmm, bence biraz daha sürüklemen lazım.
Evet, yanlışlıkla şöyle sektirdim.
Topu biraz sürükle anneciğim. Evet.
Şöyle, hadi.
At.
Evet, evet, evet. Bak orada bir top mu var?
<laughs>
Evet, bir top var orada.
Tamam.
Mavi mi var?
Bir dahaki sefere. Tamam mı?
Şimdi sıra bende.
Öyküde. Sende mi? Öyküde mi?
Evet. Benden sonra Öykü'de.
hayır ben. Yok büyük ben suya geçeyim.
Yo yo sen burada kal. Ben atabiliyorum. <laughs> Abin atamıyor.